Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'den aldığımız 40 lira olan slime'lar yapışmaz slime'mış. Deneyip gördük. Gerçekten tavsiye edebilirim. Ben slime'ı eve koymuyorum. Çünkü koltuklara, halılara yapıştığında gerçekten temizlemesi oldukça zor. Ama bu slime'ın yeni nesil bir slime, yapışmayan bir slime olduğu söylendi. Hemen şöyle inceleyelim. Fiyatı 40 lira söylediğim gibi. Şöyle bakalım, küçük parçalar içerdiğinden 3 yaşından küçük çocuklar için uygun değildir. Çünkü boğulma tehlikesi var. Yerli üretim ibaresini gördüğümüzde bir oh çekiyoruz. Çünkü gerçekten yerli üretime böyle nasıl söyleyeyim muhtacız yani artık hele şu durumda. Yerli üretim ürünler gördüğümde gerçekten kendi adıma çok çok mutlu oluyorum. Ülkemle gurur duyuyorum bu yönden. Hemen şöyle şurada bir açma ibaresi bulunuyor. Slime'ı biz daha önce açtık, oynadık, deneyimledik. Daha sonra sizlerle paylaşıyorum. Hani 40 lira çok değil. Çünkü bunların şöyle minicikleri 20 lira gibi bir rakam bakkallarda. Ve yapışıyor onlar. Bunu biz bayağı bir oynadık yapışıp yapışmamasını test etme adına. Ciddi anlamda bir yapışma söz konusu olmadı. Ve şöyle hemen göstereyim. Koyduğum kabın şeklini alıyor. Eğer evinizde böyle oyun hamuru kalıpları varsa onlarla çocuğunuzla hoş vakit geçirebilirsiniz. Ama tabii ki 3 yaşından küçükse tavsiye edilmiyor. Şöyle turuncusunu da göstereyim. Şu böyle baloncuklar patladığında insanın gerçekten stresini azaltıyor. Biz büyükler bile tercih edebiliriz bence oyun için. Gayet güzel. Çocuklarınız da böyle belli bir vakit oyalayabilir. Biz çocuklarımla çok güzel vakit geçirdik, oynadık. Böyle şekiller yaptık, uzattık. Ciddi anlamda hoşumuza gitti bu slime'lar. Böyle yere düştü birkaç kez. Yerdeki kiri almıyor. Yani mesela halıdaki tozları falan almadı içine. Bu da yine hoşuma giden bir diğer özelliği oldu. Çünkü çocuklar illaki her yere bunu oynarken koyuyor. Hemen şöyle iki rengini de göstereyim. Yeşili ve turuncusu. Biz ikisini de çok sevdik. Severek oynadık. Sizlere de fikir olsun. Eğer böyle alma düşünceniz varsa A101'den 40 TL'ye bu slime'lardan alıp çocuklarımızla hoşça vakit geçirebiliriz. Dikkat etmemiz gereken hususlar mutlaka bunu oynadıktan sonra ellerini güzelce yıkamaları, 3 yaşından küçük bir çocuğumuz varsa oynamaması, bir de oynadıktan sonra sonuçta bu bir oyun hamuru gibi ıslaklığı var. Kurumaması için bu kapaklı kaplarında muhafaza etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de kanalımla ya da videolarımla ilgili herhangi bir öneriniz, görüşünüz varsa bunu da yorumlarda bana bildirirseniz çok mutlu olurum. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.